Bu videoda sözde Türkiye'ye özel getirilen Blockmango'nun 30 liraya sattığı skin'i inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir skinmiş göreceğiz, bakacağız bakalım. Yani Blockmango falan yazıyordu üstünde en son. O zaman videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. 2000 aboneye gerçekten çok az kaldı. Bir de videoya like atarsanız çok iyi olur. O zaman videoya geçelim. Aynen gördüğünüz gibi böyle bir şey veriyorlar. Bunu 30 liraya alabilirsiniz zaten. Ben ekrana bir yere koymuşumdur. Ben dün akşam aldım. Telefonu hazır Blockmango girdim bari. Bilgisayarda biraz sıkıntı oluyor. Bazen almıyor, reddediyor. Banka reddediyor. Telefondan daha rahat alabiliyorum. Şöyle bir, bu arada bu boyaları ilk defa görüyorum. Ha. Bu boyalar ilk defa işe yarıyormuş. Buna yarıyormuş galiba. Ha bak donu, ana bak boyayabiliyoruz. <laughs> Ana ne güzel oldu lan. Ana lan bu sonunda bunu da öğrendik ya. Bu işe yarıyormuş. Bilmiyordum ben bunların ne işe yaradığını. Yani şu zamana kadar geldim öğrenemedim yani. Neyse Blockmango'nun şu üstü de boyayalım. Aha üst çok güzel oluyor lan. Ana. Boyayalım mı lan? <laughs> Çok güzeldir ya. Nasıl olsa 13 tane var boya abicim. Başarılı mevcut boyama artık kullanılamayacaktır. Ha, no, hayır şimdi bunu boyadıktan sonra boyadım diyelim. Hah, boyadım. Hadi bunu da boya. Tamam boyadım. Böyle bir kulaklık veriyor, böyle B yazıyor. Blockmango'nun B'si var. Bir de böyle mikrofon var. Gördüğünüz gibi. Yani güzel benziyor. Gece de veriyordu yani 100 gece falan veriyordu sanırım ya. 100 gece veriyordu ya 90 falan veriyor. Yani gene o kadar az veriyordu. 30 liraya 100 gece yani. 60 gece yerine 100 gece. İlk önce bir Bedwars'a girelim. Bedwars nasıl görünüyor ona bakalım. Ondan sonra da dereceli atalım. Evet şu an gördüğünüz gibi Bedwars'tayız. Yani kirpi balığını bir çıkartalım hadi. Kirpi balığını şimdilik çıkartalım. Kask. Tamam bunu bir çıkar. Nerede abi? Kirpi balığı heh, burada. Yani 30 liraya alınır ya. Ama yani bak kol saati de var. Öyle BG yazan bir kol saati var. Şu kılıcı da bir çekersek çok güzel olacak. Heh, tamam. Yani kulaklık boyanmıyor. Kulaklık da boyansaydı tam güzel olabilirdi yani. Ben bunu boyadım yani normalde Blockmango o profil fotoğrafındaki adam gibi bir şey oluyor ama mavi ile mor. Ama biz böyle bir renk yaptık yani. Tropik. Tropik bir renk. Yani iyi, fena değil. Ama ben bunu kullanmam muhtemelen. Ben takım elbise giyiyorum. Ben amcamın kombinini yapıyorum biliyorsunuz. Sakal tipi de tam amcamın sakal tipi yani. Böyle, ben böyle bir şeye denk gelmedim yani. Neyse kirpi balığını takalım ve dereceli maçlarına geçelim hemen şöyle. Ekipladık.
Dereceli maçını atalım. Bugün videoyu biraz geç başladım çekmeye. Umarım yani erken bir zamanda yetiştirebilirim. Evet, dereceli maçımızdayız yine her zamanki gibi şöyle alalım. Şimdi bu Anam BG'nin bırakma konusu hakkında biraz konuşayım bari, insanlar da bilsin, zaten bilinecek çok da bir şey yok da. Anam BG bıraktı arkadaşlar, yani hesabı dedim bana ver bari ben ilerleteyim biraz dedim, onu da kabul etmedi. Yapacak bir şey yok. Şöyle Arda abi diyeni öldürmeyelim, bunu öldürelim. Bunu da öldürmeyelim. Mehmet yazıyorsun ha. Türktür kesin. Yani dediğim gibi Anam BG'nin bırakması benim canımı açıkçası çok sıktı. Yani yalnız kaldım. Yani bundan sonra ben yalnız devam edeceğim. Yani o dereceli yanımda olan Anam BG olmayacak. Partilerde 2 ve 2'lere gideceğim zaman yanımda Anam BG olmayacak. Yapacak bir şey yok yani, yalnız devam edeceğiz. Yani zaten videolara pek çıkmak istemiyordu. Yani istemiyordu dedim, yani çıkmıyordu. Yani en azından duruyordu ama klanda. Klandakilerle de sohbet ediyormuş sanırım. Olmayacak maalesef. Ara ara artık ben de gelirim, sohbet ederim herhalde klanla. İş güç başlıyor, 15 tatilde bitiyor. Yapacak bir şey yok yani. Neyse, pazara denk geliyormuş yeni sezon. Yeni sezonu inceleriz. Yeni Horn geliyor. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama leaklere bakmadım. Ama muhtemelen cuma günü gelir. Böyle basmayalım ya da. Su balonu kaldırılacakmış. Yeni lobi gelecekmiş. Zaten onu çoğu kişi biliyordur artık. Koymuyorum şeye, ekrana. Su balonu kaldırılıyor arkadaşlar ve şurada bir tane chest var biliyorsunuz. Hatta hiç kimse almadığı bir chest. O kaldırılıyor. Onun da haberiniz olsun yani. Zaten su balonu çok oyunu etkilemiyor yani. Clutch atmak için birebir de zaten alev topuyla clutch atılıyor. Ve güm. Dün iki tane video attım. ASMR videosunu beğenmişsiniz harbiden ha. Ben bu kadar beğeneceğini zannetmiyordum. Benim bilgisayarda tabii ben kendi tuzağımı kendim koydum 2 dakika. Bir lafımızı böldü 2 saat. Ne bilgisayarda Ryzen 9 olduğu için ufacık şeylerde bile fan bayağı ötüyor. Ve yani müzik koymasam bile bayağı fan sesi dinliyorsunuz. Tabii çok değil ama dinliyorsunuz yine de. Ondan dolayı müziğin sesini biraz yüksek tuttum. Tamam, bunu da öldürdük. Yani ASMR videosu atarım belki. Tatil bitmeden abonelerin hesabını inceledim. Bir kere bir bölümünü daha çekmeyi düşünüyorum. En azından aradan çıksın. Tatil sonrası zaten iş güç. Bir de onunla mı uğraşacağız yani. Hesabı alması falan biraz sıkıntı oluyor. Yani yazacaksın da zaman uyuşmazlığı falan. Yani bir sürü faktör var yani. Bir de üst üste çekmek gibi olmasın. Yani üst üste olmaz. Her zaman çekemeyiz yani.
Öyle bunu atalım aşağı. Anam BG olmaması yok yok, anam BG olmayacak. Ondan sonra anam BG'siz devam edeceğiz. Yani anam BG herkesi çıkarmış bir de yani. En son böyle bıraktığı zaman böyle çıkarmıyordu. Bu sefer çıkarmaya başladı. Beni bile çıkarmış yani, öyle düşün. Yani sıfır arkadaşlar yazıyordu yani. Mesela bana şey yapmadı yani. Red'in yatağı. Abi ya ben şu sizin alev topunuz var ya. Ha, öldü lan galiba. Yok ölmedi. Tamam ha, bunda şey varmış çünkü. <laughs> Obsidian varmış. Ya tabi rahat vermeyeceksin. Şöyle bedi kıralım. Hoppa. Hadi vur lan şimdi. Ha, vuruyor lan, kaçıyorsun anca. Ha, niye kaçıyorsun? Az önce vuruyordun ya. Dragon Hunter olmuş bu da. Dur bunu öldüreyim bari. Tamam öldürdük. Tabi aşağıda boyladık. Void'i boyladık. Aga be. Void. Şimdi aha, ortada bir yeşil var. Böyle obsidian koyacaktım. Kule koydum. Ha. Zıplama iksiri. Zıplama zıplama zıp zıp zıp. Neyse öldü bari. Bazıları böyle kaçamıyor. Ben anlamıyorum yani, zıplama iksiriyle kaçamıyorlar bazen. Ama dondurduk aslında. Kaçamamaları normal. Hop. Tabi Anam BG'de bir video sonunda bir edit yaparım herhalde. Koyarım ben zaten video sonuna. Evet. Bugün biraz kısa video olacak ama olsun, yapacak bir şey yok. Konu yok aklımda. Video çekecek konu yok.